Rabbim inşallah buradan daha nice vatandaşlarımızın evine ekmek götürmesini nasip etsin. Bol bereketli, hayırlı kazançlar olsun diyoruz. Kurdeleyi kesiyoruz. Ya Allah, Bismillah. Kıtaların birleştiği noktada genç ve dinamik nüfusuyla, özellikle son dönemde altyapıya yaptığı yatırımlar sayesinde bir lojistik koridor olma özelliğiyle global markalar için önemli bir ülke olarak ön plana çıkmaya devam ediyor. Kazanmak istiyorsanız, Türkiye'ye de kazandırmak istiyorsanız gelin ülkemize yatırım yapın. Burada varlığınızı oluşturun, büyütün. Bu sayede hem siz kazanın hem Türkiye kazansın. Ben Amazon gibi global markaların Türkiye'ye olan ilgisinin artacağına inanıyorum.